Charles Darwin, eğer aynı sınıfa ait çok sayıdaki tür gerçekten yaşama bir anda ve birlikte başlamışsa, bu doğal seleksiyonla ortak atadan evrimleşme teorisine öldürücü bir darbe olurdu. Bir türün diğerine geçişi kayıtlarda yok. Tek bir türün dahi değiştiğini kanıtlayamayız. Eğer türler diğer türlerden fark edilemeyecek kadar ince geçişlerle soyulmuşsa, neden biz her yerde sayısız ara geçiş formu görmüyoruz? Yeryüzünde daha önce var olan ara çeşitlerin sayısı gerçekten muazzam olmalıydı. Öyleyse neden her jeolojik oluşum ve her tabaka bu tür ara bağlantılarla dolu değil? Ve bu belki de benim teorime karşı ileri sürülebilecek en açık ve en ağır itirazdır. Ayrıntıya girdiğimizde tek bir türün bile değiştiğini kanıtlayamayız. Varsayılan değişikliklerin faydalı olduğunu da kanıtlayamayız ki teorinin temeli buna dayanmaktadır. Profesör Stephen Bankston, yüzlerce farklı tür canlının birden ortaya çıktığını ispat eden Kambriyen canlılık patlaması devriyle ilgili keşiflerden bahsederek, Darwin'i şaşırtan ve utandıran bu olay bizi de hala şaşırtmaktadır. Arı, yusufçuk gibi günümüzdeki bazı böceklerin sahip olduğu petek göz yapısı milyonlarca yıldır aynıdır. Örneğin trilobitler de beş yüz otuz milyon yıldır hiç değişmeyen aynı petek göz sistemine sahiptir. P H D Richard Goldschmidt. Goldschmidt kendisini evrim felsefesine çok adamış bir kişiydi. Ondan daha fazla adamış birisi yoktur. Goldschmidt herkes kadar bu geçiş formlarını bulmak istedi. Eğer gerçekten bir geçiş formu olsaydı Goldschmidt herkes kadar onu kabul ederdi. Buna karşın Goldschmidt'in fosil kaydı ile ilgili söylediği şudur. En önemli genel gerçekler şunlardır. Yeni bir filum, sınıf ya da takım görüldüğünde bunun hemen ardından bilinen tüm takım ve familyaların aniden ve görünür geçişleri olmayacak şekilde jeolojik zaman açısından hızlı ve birden ortaya çıkan bir çeşitlilik izler. Profesör Antony Flew, ömrünü ateizm savunmasına adamış meşhur ateist Flew, doğruyu bulduran üç basit ama çok kritik soru sormayı başarmıştır. bir. Doğanın kanunları nasıl oluştu? iki. Evren, yani fiziksel olan her şey nasıl oluştu? üç. Hayat, hayatın yokluğundan nasıl çıktı? Flew şöyle diyor. Sadece bir canlı hücresinin bütün bir Britanika ansiklopedisinden daha fazla ve komplike bilgiyi taşıyabilmesine evrim asla mantıklı ve akılcı bir açıklama getiremez. Hayatın ve çoğalmanın ilahi bir kaynaktan başladığına inanıyorum. Birden fazla evren olsun ya da olmasın, doğanın kanunları meselesini bir otoriteye bağlamak zorundayız. Bunun için geçerli sayılabilecek otorite ise ilahi akıldır. Profesör John Leslie, Evrende ince bir ayarın var olduğu kabul edilecek ve bu bir otoriteye dayandırılarak açıklanacaksa bunun Tanrı olması gerekir. Gelişmekte olan bilim ve teknoloji bunu destekler mahiyettedir. Söz konusu bu güç öyle bir ahenk sergilemektedir ki parçacıklar devamlı olarak tek ayağı üzerinde hareket eden bir balerin edasıyla birbirlerinin etrafında dönmektedirler. Bu şekilde kontrol altına alınmış bir güç ile parçacıklar birbirlerinin hareketlerine uyum sağlamakla görevlendirilmişlerdir. Tanrı sonsuz bir ustalık ve zeka ile bu maddesel hareketlerdeki matematiksel denklikleri gerçekleştirerek son derece kompleks bir yapıya sahip varlıkları ortaya çıkarmıştır. Profesör Richard Dawkins, Kambriyen tabakasındaki omurgasız grupları sanki hiçbir evrim tarihine sahip olmadan orada meydana gelmiş gibidirler. Tabii ki bu ani ortaya çıkış yaratılışçıları memnun etmektedir. Size son derece özgürce şunu söyleyebilirim ki, Darwinist prensipler üzerine kurulmuş bir toplum tam olarak benim içinde olmak istemeyeceğim türde bir toplumdur. Bu berbat bir toplum olurdu. Zenginin fakiri ezdiği acımasız bir toplum. Darwinist bir dünya bütün yönleriyle çirkin bir dünya ve bizim içinde yaşamak isteyeceğimiz türden bir dünya değil. Profesör Gould, kitaplarımızda yer alan evrim soy ağaçları fosil kayıtlarına değil bizim tasarımlarımıza dayalıdır. Profesör Robert Carroll, tüm ana soylarda bilinen en eski üyeler yaşayan torunlarının temel vücut planını çoktan elde etmişlerdi. Ayrıntıları bakımından farklıydılar. Modern torunlarıyla kolayca ittifak kurabilirler. Yani aynı türe aittirler. Elimizde ilk kurbağalarla balıklar arasında geçiş formu özelliğine sahip fosiller yoktur. İlk sürüngenin gerçek atası olabilecek elimizde tek bir fosil örneği yoktur. Dolayısıyla böyle bir ara formun bulunmayışı kurbağadan sürüngene geçişin olduğu iddiasını geçersiz kılmaktadır. Filumların ve sınıfların karakterize edildiği ana özelliklerin aşamalı evrimine dair hiçbir kanıt yoktur. Bilim insanları Barbara, Brush ve Feduccia yaptıkları çalışmaları şöyle özetliyorlar. Tüyler oldukça kompleks bir yapıya sahiptirler. Pullarla tüyler arasında geçiş özelliğine sahip hiçbir ara form yoktur. Tüyler fosil kayıtlarında sadece kuşlara has bir özellik olarak bir anda ortaya çıkar. Sürüngenden kuşa geçiş biyofizik açısından mümkün değildir. yirmi beş sene boyunca kuşların kafataslarını inceledim. Dinozorlarla aralarında hiçbir benzerlik görmüyorum. Kuşların dört ayaklılardan evrimleştiği görüşü paleontoloji alanında yirminci yüzyılın en büyük utancı olacaktır. Profesör Richard Monastersky, bugün görmekte olduğumuz oldukça kompleks hayvan formları aniden ortaya çıkmışlardır. Bu an beş yüz elli milyon yıl önce Kambriyen devrinin tam başına rastlar ki denizlerin ve yeryüzünün ilk kompleks yaratıklarla dolması bu evrimsel patlamayla başlamıştır. Günümüzde dünyanın her yanına yayılmış olan omurgasız takımları erken Kambriyen devrinde zaten vardır. Aynı makaledeki Çin'deki Xinjiang bölgesinde yer alan Kambriyen tabakalarını inceleyen paleontolog Jean Bergström'ün şu sözleri aktarılmaktadır.
Chengjiang faunası günümüzdeki büyük hayvan filumlarının erken Kambriyen devrinde zaten olduklarını ve yine bugün olduğu gibi birbirlerinden çok farklı olduklarını, apayrı birer tür olduklarını ortaya koymaktadır. Profesör Stephen Meyer. Stephen Meyer, Paul Nelson, Nelson ve Paul Chen detaylı bir literatür araştırmasına dayanan makalelerinde Kambriyen patlaması jeolojik zamanın beş milyon yıldan fazla sürmeyen, fazlasıyla dar bir zaman aralığında oluşmuştur. Bu devirden önceki fosil kayıtlarında tek hücreli canlılar ve çok basit birkaç çok hücreli dışında hiçbir canlının izine rastlanmaz. Kambriyen devri gibi son derece kısa bir dönem içinde ise beş milyon yıl jeolojik anlamda çok kısa bir zaman dilimidir. Bütün hayvan filumları tek bir eksik bile olmadan bir anda ortaya çıkmışlardır. Evrimci Profesör Ali Demirsoy. Üçüncü bir itiraza da cevap vermek oldukça zordur. Karmaşık bir organın yarar sağlasa da birden oluşması nasıl olmuştur? Örneğin omurgalılardaki gözün merceği, retinası, optik sinir ve görmek için etkili olan diğer kısımları birden nasıl oluşmaktadır? Çünkü doğal seçme görme sinirinden ayrı olarak retina üzerinden seçici olamaz. Mercek oluşsa dahi retina olmadan anlam taşımaz. Görmek için tüm yapıların beraberce geliştirilmesi kaçınılmazdır. Ayrı ayrı geliştirilen kısımlar kullanılmayacağı için hem anlamsız olacak hem de belki zamanla ortadan kalkacaktır. Aynı zamanda hepsini birden geliştirmek de tahmin edilemeyecek kadar küçük olasılıkların bir araya gelmesini gerektirmektedir. Tam oluşmuş bir gözün meydana gelmesi memeli gözü gibi birkaç yüz milyon yıldan daha eskiye uzanmaz. Bu kadar karmaşık bir organın bu kadar kısa sürede oluşması evrimsel bir mucize olarak kabul edilmektedir. Profesör Jonathan Wells. Yaşam ağacı ya da diğer adıyla evrim ağacı, evrim teorisinin en önde gelen ikonlarından biridir. Bilim camiası evrim ağacını bilimsel bir gerçekmiş gibi tasvir ediyor. Tüm canlıların ortak atadan geldiği konusunda soru bile sorulamaz bir gerçekmiş gibi. Halbuki iki bin yılında bile bu evrim ağacı ile ilgili deneysel problemler vardı. on yedi yıl geçtikten sonra şu an teoriyle alakalı problem daha da kötüleşti. iki bin yılında D N A ve protein gibi molekülleri kıyaslayarak evrimin yaşam ağacı inşa edileceği umulmuştu. Ne kadar molekül çalışıldıysa o kadar evrim ağacında devamsızlıklar ortaya çıktı. Moleküller birçok şekilde birbirine anatomilere uymuyor. Bakış açına göre bir değil birçok farklı ağaç, tek değil çok ata çıkıyordu. Çok kısa zaman önce orfan, öksüz genler keşfedildi. D N A'nın uzantısı bu genler sadece bir hayvan grubunda özel bulunuyor, başka diğer gruplarda bulunmuyor. Evrimsel bakış açısına göre bu genlerin olması beklenmiyordu. Çünkü tüm genler geçmişteki bir genden türemiş olmalıydı. Bu genler Darwin evrim ağacını vermiyor. Çünkü bu genler hiçbir ataya bağlanamıyor. Bugünlerde biz biyologlar molekülleri inceleyerek ne zaman evrim ağacı kurmaya çalışsak bu öksüz genler işimizi bozuyor. Bunları görmezden gelmek zorunda kalıyoruz. Öksüz genleri görmezden gelmeye işine geleni almak denir. Elindeki datanın istediğini tutup gerisini atmak. Tüm olan bu.
Öksüz genlerin kökeni olmadığından evrim ağacındaki bu devamsızlıklar türlerin o tür olarak yaratıldığını gösterir. Yaşam ya da evrim ağacı öksüz genlerden dolayı tamamlanamayınca yaşam ormanı, yaşam çimeni gibi bazı modeller sunuldu. Yani birbirinden bağımsız ortak atayı reddeden canlı grupları kavramı. Profesör Michael Behe, Nature dergisinde bu yıl yayınlanan insanlarla şempanze genlerinin gerçekte çok farklı olduğunu gösteren son bulgular hakkında bakınız ne diyor? Bu araştırmayı Tokyo Üniversitesi'nden bir araştırmacı grubu insan ve şempanzelerin yirmi bir ve yirmi ikinci kromozomlarının genetik alfabesindeki bütün harfleri karşılaştırarak yaptı. Buldukları sonuç ise son derece önemli. Çünkü iki canlı türü arasında daha önceden kabul edilenden çok daha büyük bir fark olduğu ortaya çıktı. Bu sonuç en azından insanın menşei açısından Darwin'in teorisini büyük bir açmaza sokuyor. Mesela insan gözü ile ahtapot gözü neredeyse birbirinin aynısı. Ama bu elbette ahtapotlarla akraba olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu iki göz yapısının ortak atadan değil, tek bir yaratıcının ilminden kaynaklanan bir dizayn olduğunu kabul etmek daha mantıklı. İnanıyorum ki Darwinizm sahneden çekilme yolunda. Hayatın açıklamasının bu teoriyle mümkün olmadığı görülecek ve teori terk edilecek. Bu sonuca giden süreç başlamış durumda zaten. Bunun sebebi de benim tarafımdan veya başka bilim adamları tarafından yapılanlar değil. Hayat hakkında ne kadar çok şey öğrenirsek onun ne kadar kompleks olduğunu o kadar iyi anlıyoruz. Bilim adamları bu kadar kompleks yapıların Darwin'in öngördüğü gibi gayesiz, tesadüfi mekanizmaların ürünü olamayacağını görmeye başlıyorlar. Profesör Gerald Todd, kemikli balıkların her üç sınıfı da fosil tabakalarında aynı anda ve birdenbire ortaya çıkarlar ve kendilerine ata olabilecek hiçbir canlı grubuyla bir bağlantı göstermezler. Profesör Gordon Taylor, dünyadaki fosil koleksiyonları içerisinde yüzgeçli ve eklemli canlılar arasında birinin diğerinden meydana geldiğini gösteren hiçbir ara form yoktur. Paleontologlar evrimciler tarafından ileri sürülen at serileriyle ilgili fosilleri ortaya koyamamışlardır. At serisi evrim konusunda çözüme kavuşturulmuş örnek olarak takdim edilir ama gerçek öyle değildir. Eohippus'tan günümüzdeki at Equus'a kadar uzanan sıralama çok tutarsızdır. Farklı kaynaklardan gelen canlılara ait fosillerin bir araya getirilip arka arkaya dizilmesi mümkündür. Fakat canlılar tarihinde bu sıralamayı doğrulayacak hiçbir delil yoktur. Profesör Kevin Padian, büyük evrimsel değişiklikler nasıl başladı? Türlerin on binlerce yıl oturup faydalı mutasyonların meydana gelmesini beklediğine, bu arada bu nasıl oluşmaktadır? Ve büyük bir istekle bunları yeni ve yararlı bir tür değişimi oluşana kadar biriktirip koruduklarına inanan biri var mı? İşte bu durum Waddington ve diğerlerinde belirttiği gibi neo-Darwinizmin saçma ve mantık dışı matematik argümanlarıdır. P H D David Berlinski, Evrim teorisine karşı çıkıyor olmamız, fizikçilerin anladığı manada bilimsel bir teoriye karşı çıkmamız anlamına gelmez. Bizler bir bakış açısına dayanan hikayelerle mücadele ediyoruz. Fosil kayıtları Darwin'in öne sürdüğü hiçbir şeyi desteklemiyor. Köpeklere bakalım, ne kadar uzağa gidersek gidelim yine köpek kalıyor. Bakterilere bakalım, nasıl müdahale edersek edelim yine bakteri. Türe has temel genetik miraslar asla değişmiyor. Alexander Oparin, maalesef hücrenin kökeni evrim teorisinin tümünü içine alan en karanlık noktayı oluşturmaktadır. Profesör Michael Denton, evrim krizdeki bir teori, bilimdeki yeni gelişmeler Darwinizme meydan okuyor. Profesör Pierre Paul Grassi, mutasyonlar zaman içinde tutarsız bir şekilde gerçekleşir. Ne birbirini tamamlayıcıdır ne de ardışık nesillere belirli bir yöne doğru kümülatiftirler. Önceden var olanları değiştirirler ama nasıl olursa olsun düzensizlik içinde yaparlar. Ancak evrim çok uzun bir süre boyunca sadakatle, inançla bağlı kaldığı dersleri izledi. Bugün bizim görevimiz bizden daha önce baş gösteren ve basit, anlaşılır ve açıklanmış bir olgu olarak kabul edilen evrim mitolojisini yıkmaktır. Hile, aldatma bazen bilinçsiz olur ama her zaman değil. Çünkü bazı insanlar tarafgirlikleri nedeniyle amaçlı olarak gerçeği görmezden gelirler ve inançlarının yetersizliğini ve yanlışını kabul etmeyi reddederler. Rastgele mutasyonların tüm canlılık aleminin ihtiyaçlarını karşılamış olması imkansızdır. Hayal kurmaya karşı bir yasa yok ama bilim buna dahil edilmemelidir. Yaratılış güneşine göz kapayıp batıl ve karanlık evrim inancında ısrar edenlere bir mesajla bitirmek istiyorum. Rohan Candak'tan bir çağrı yapalım. Karanlık kötü değildir. Sadece ışıkları açmak, aydınlıklara dönmek zamanının geldiğini öğretir. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.